Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz. Tek hesaplaşmadan Allı'yla. Bunu Allı kasıyoruz. Şöyle göstereyim. Allı. Nasıl? Ben aldım. Neyse başlayalım. Tamam. Çok iyi. Bugün hava bayağı bir esiyormuş. Bayağı bir kasıyor. Ne oluyor bu? Şu an bir şeyler oluyor. Bir saniye. Sen hayırdır lan? Gelsene lan. Eşek sıpası. Hayır öldüm. Nasıl öldüm lan? Şike var. Neyse geri geldik. Şimdi tek hesaplaşma oynadık. Şimdi ne oynayalım? Savaş topu oynayalım. Sen çok kaşındın, ben seni öldüreceğim. İşte bu. 1-0. Biz yeniyoruz. Evet. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şunu bir öldürelim. Evet, 2-0 ve maç bitti. İşte bu. Şimdi hangi map oynayalım? Hangisini oynasak? Hangisini oynasak? Ben burada hep kararsız kalıyorum. Knockout oynayalım, knockout. Su Pınarı knockout. Bakalım map nasılmış? Brock alınır. Yok ya, ben allı kasacağız gerçi. Bir 500 kupa yapmaya çalışalım. Hatta 500 değil de 300 kupa falan. 300 Hatta şöyle yapalım. 200 bugün, 200 200 her gün size video atacağım. Allah 200 200 kas her gün. Çekemediğim zamanlarda çekmeye çalışacağım işte. Neyse. Şu Cordelia'da çok sıkıntı. Bitti. Ben hiçbir şey yapmadım ha. Bitti. Tamam, çok iyi bitti. Çok kısa sürdü bu ya. Neyse. Ama bayağı dondu şu. Hah, tamam. 1000 altınımızı da alalım. Evet. Alayım yükseltelim ya. Yükseltelim. Evet. Tamam. Şimdi oynadık. Şimdi ne nasıl elmas kapmaca oynamayacağım bugün. Tek ne oynayalım, ne oynayalım? Ha pardon, sıcak bölge mi neydi o? Ha, sıcak bölge. Evet. Ama Allah oynanmaz ki ya. Neyse. Bir şey oldu lan. Hah, şunların hepsini bir keselim. Tamam. Öldük. Neyse. Tamam, devam devam. Evet, şimdi beşli hesaplaş. Ay, elmas kapmaca oynuyoruz. Bir yer değiştirdim. Elmas kapmacaya başlıyoruz. Biraz sizi beklettim. Neyse devam edelim. Hava bayağı bir esiyor, dondum. Balkondayım, dondum. Neyse. Bizde Kenji var, Amber var. Onlarda da Nani var, bir tek Ash var. 5 kişiler de ben saymıyorum onları. Onlar biraz kötü. Hayır. Öyle adam.
Eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah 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 eyvah. Şuna niye ölsün? Tamam şu hadi gel. Gelin lan gelin. Tok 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 tok. Hah tamam. Şok. Şok. Hayır öleceğim. Öleceğim öleceğim öleceğim. Hayır. Kenji sen de o. Hadi. Hadi Kenji, hadi Kenji. Şu an sesi duyuyorsunuzdur. Öyle esiyor ki. Oh my god. Ağaç kırılıyordu lan. Sen mi git lan. Bücür. Şu var ya şu. Çok sıkıntı. Ya of. Şey çok sıkıntı. Bay bay. Şaka şaka bay bay değil. Daha bitmedi. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Devam ediyorum. Hadi bitti. Bayağı bir dondu. Neyse 12 kupamızı da buradan aldık. 40 jetonumuzu da aldık. Tamam. Diğer hesabımıza geçelim ya. Diğer hesabımıza geçelim. Diğer hesabım... Bunu nereye geçiyor? Gir. Of. Ay Edgar almama bir saat var. Edgar almama bir saat var. Şuş lan yuh. Neyse. Bu hesabım biraz kötü. Aa bir şey diyeceğim. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Bugün bu kadar video çekelim. Yarın da bu hesapta video çekeriz. Biraz kasarız bu hesabı da. Sizleri seviyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.